Dostlar selamun aleyküm. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallah. Size bugün bu dersimizde öyle güzel dualar, öyle güzel dualar anlatacağım ki inşallah bu duaları okuduktan sonra gördüğün, duyduğun, okuduğun hiçbir şeyi unutmayacaksın. Hafızanızın güçlenmesi için zikri hafıza, hafıza duası, virdi hafıza, manevi bir virt, manevi bir reçete, manevi bir dua formülü öğreteceğim size inşallah. Çocuklara, gençlere, yaşlılara, herkese lazım. Unutkanlık çünkü çağın hastalığı. Alzheimer çoğalmış, Parkinson, Alzheimer, unutkanlık, hafıza zayıflığı, ezber zayıflığı. Çoluk çocuk bakıyorsun hiç telefon numarası ezberleyemiyoruz ya. 20 sene önce cep telefonu yokken herkesin evinde ev telefonu varken en az 5-6 tane, 8-10 tane ev telefonunu ezbere biliyorduk. Doğru mu değil mi? Ben kendi telefonumu, yani bizim evin telefonunu, amcamların telefonunu, bizim bir market vardı büfe, oranın telefonunu, teyzemlerin telefonunu, küçük amcamların bir sürü telefon numarasını ezbere biliyordum. Şimdi insana bakıyorsun kendi cep telefonunu biliyor. Birçoğu eşinin telefonunu bilmiyor. Ezbere eşinin telefonunu bilmiyor adam. TC kimlik numarasını bilmiyor çoğusu. TC'yi söylüyorsun. Bir saniye diyor, cüzdanı çıkarıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha, TC'yi bilmez mi bir insan? Ben kendi TC'mi, çocukların iki çocuğum var. İkisinin TC'sini, eşimin TC'sini, eşimin telefon numarasını, babamın, annemin, abimin, biraderin hep telefonlar ezberimdedir. Hep ezberimdedir. Ama mesela şimdi bu telefonları şarja takıyorsun akşamleyin, yatağın yanına koyuyorsun, yastığın yanına koyuyorsun. O yaydığı radyasyon var ya, mahvediyor. Bunu şu an belki bunun acısını hissetmiyoruz ama 20-30 yıl sonra şu anki o 15-20 yaşlarındaki çocuklar yaş 40'a 50'ye geldiğinde Alzheimer'lar çoğalacak. Bak 20-30 sene sonra bu video YouTube'da kalır, buralarda kalır, dersin ki aa ulan adam 20 yıl önce söylemiş. Evet, ben demiyorum, bunu bilim adamları söylüyor. Bunu doktorlar söylüyor. 15-20 yıl sonra çağın hastalığı olacak Alzheimer, Parkinson, hafıza ezber zayıflığı. İnsanlar hiçbir şeyi duyduğunu, gördüğünü hemen unutuyor, aklında tutamıyor. Anahtarları nereye koydum? Aa, adam gözünde gözlük var, gözündeki gözlüğü arıyor. Gözlüğüm nerede? Lan gözünde ya. He. Sofrada yemek yiyorsun. Kalkıyor adam, anne mesela evin hanımı. Mutfağa gidiyor. Dolabın kapağını açıyor, buzdolabını. Diyor ki Ne alacaktım ben ya? Bana mı soruyorsun? Ne bileyim ben ne alacaktım? Ben ne alacaktım ben ya? Ben ne alacağını unuttu. Çorba karıştı. Çorba yapıyor, kafa başka yerde. Tuzunu attık mı atmadık mı falan onu unutuyor. Hele bir de oruç Ramazan günüyse var ya, Allah al başına bela. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Peki niye böyle olduk? Çoluk çocuk bakıyorsun. Ya çocuklar derste çalışıyor. Derste hani odaya giriyor, acaba diyorsun ya odada telefonla falan mı oynuyor? Yok, telefon yok, bilgisayar yok odasında. Çocuğun önünde kitabı, defteri var. Yazıyor, çiziyor, testleri çözüyor, okumalar yapıyor falan. Sınava giriyor. Kaç aldın? 40. Kaç aldın? 50. Niye 80-90 almadın? Okudu, çalıştı ama tutamadı kafada onları. Anladın mı? Şimdi tabii mevzu çok uzun. Ben de bir öğretmen kardeşiniz olarak bu konuda dertliyim. Aslında şu sohbeti ben 2 saat yapmak isterim de dinlemezsiniz. O an 2 saatlik video yapmış, geç dersin. Emeğime yazık olur, anladın mı? Onun için ben kısaca toparlıyorum. Hemen duaya geçeceğim size. Arkadaşlar duayı öğreteceğim. Bir videoyu bir beğenelim şöyle. Beğenen eller dert görmesin efendim. Kanalıma abone olan eller dert görmesin. İnşallah. Allah razı olsun sizlerden. Hazreti İbn Abbas anlatıyor radıyallahu anh. Hazreti Ali bin Ebi Talip, Ali Efendimiz Allah'ın Resulüne geldi bir gün aleyhissalatü vesselam. Dedi ki anam babam sana kurban ya Resulallah. Kur'an dedi göğsümde durmayıp gidiyor. Kendimi onu ezberleyecek güçte göremiyorum dedi. Ki Hazreti Ali Efendimiz çok zeki. İlim kapısının, ben ilmin şehriyim, Ali de o şehrin kapısıdır buyurdu. Peygamberimiz ona dedi ki ya Ebel Hüseyin, bu konuda Allah'ın sana faydalı kılacağı öğrettiğin takdirde öğrenen kimsenin de istifade edeceği. Bak bak, hem sana faydası olacak hem de senin öğrettiklerinin de istifade edeceği, öğrendiklerini de göğsünde sabit kılacağı, yani unutmayacağı, artık ezber edeceği, kalbine, göğsüne, ruhuna işleyecek onu. Kafaya, beyne işleyecek ve bir daha unutmayacak. Bu duayı sana öğreteyim mi dedi Hazreti Ali'ye Efendimiz Aleyhisselam. Evet ya Resulallah, lütfen bana öğretin dedi. Peygamberimiz de buyurdu ki Aleyhisselam, Cuma gecesi, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşam. O gece olunca gecenin son 3'te 1'inde kalk. İmsaka yakın saatlerde. İmsak vaktine mesela 1 saat kala, 2 saat kala. O saatte kalk. Çünkü o an diyor meleklerin de hazır bulunduğu meşhud bir andır. O anda yapılan dua kabuldür dedi. Kardeşim Yakup'un evlatlarına söylediği dua şöyleydi. Sizin için Rabbime istiğfar edeceğim. Hele cuma gecesi bir gelsin demişti. Eğer o vakitte kalkmazsan gecenin ortasında kalk dedi. Veya evvelinde kalk. 4 rekat namaz kıl. Bak bak dinle. 4 rekat namaz.
4 rekat Allah rızası için namaz kıl. Namazdan sonra Allah Teala hamd et. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi yarattığın varlıkların adedince sana hamdolsun. Güzelce böyle hamd et. Peygamberlere salat oku. Güzelce. Mümin kadınlar ve erkekler senden önce gelip geçen mümin kardeşler için tevbe istiğfar et. Sonra bütün okudukların bu duaların sonrasında dedi şunu söyle. <coughs> Dinle. Önemli. Allahümme erhamni bi terkil maasi ebeden ma ebgayteni varhamni en etekellefe ma la ya'nini varzukni husnen nazari fîmâ yurdîke anni. Allahümme bedi'as semâvâti vel ardı zel celali vel ikram vel izzetilleti la turam. Es'eluke ya Allahu ya Rahman <coughs> bi celali nuri vechike en tulzime kalbi hifza kitabik kema allamteni varzukni en aduvehu alen nahvillezî yurdîke anni. Allahümme bedi'as semavati vel ard zel celali vel ikram vel izzetilleti la turam. Es'eluke ya Allahu ya Rahman bi celalike ve nuri vechike en tunevvira bi kitabik basari ve en tutlika bihi lisani ve en tuferrice bihi an kalbi ve en tasraha bihi sadri <coughs> ve en tumli'e bihi bedeni ve ennehu la yu'inuni alel hakki gayruk ve la yu'tihi illa ente ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dua bir tık uzun gelebilir size. Yönetmenim bu duanın Arapçasını, okunuşunu yorumların en üstünde sabitleyelim kardeşlerim, inşallah istifade etsinler. Arkadaşlar bu duayı okuyoruz. Dedi ki ey Hasan'ın babası, Hazreti Ali'ye öğretti Peygamberimiz bunu. Bu söylediğimi 3 cuma yap dedi. Allah'ın izniyle duana icabet edilir. Beni hak üzere gönderen Allah'a yemin olsun, bu duayı yapan hiçbir mümin icabetten mahrum kalmadı dedi. İbn Abbas diyor ki radıyallahu anh, Allah'a yemin olsun. <coughs> Hazreti Ali 5 veya 7 cuma geçti, Resulullah'a gitti. Dedi ki ya Resulallah, geçmişte 4-5 ayet ancak öğreniyordum. Kendi kendime okuyunca onlar da aklımda durmayıp gidiyordu. Bugün 40 ayet öğreniyorum ve onları kendi kendime okuyunca Kitabullah dedi gözümün önüne geliyor.
Eskiden hadisi dinliyordum. Arkadan bir tekrar etmek istediğimde ben aklımdan gidiyordu. Bugün hadisi dinliyorum. Sonra onu bir başkasına aktarmak istediğimde tek bir harf kaçırmıyorum dedi. Okuduğumu, duyduğumu bir daha unutmuyorum dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz ey Hasan'ın babası, Kabe'nin Rabbine yemin olsun sen müminsin dedi. Ben de bu duayı sizlere inşallah bugün hediyem olsun, öğretmiş olayım kardeşler. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.